Eğer kafasında bir erkeğin bende sorun mu var e, ya da e, işte spermle ilgili bir problem olabilir mi diye bir düşünce olursa, örnek vermek gerekirse çocuk yaşta geçirdiği bir testis operasyonu olabilir. İnmemiş testis operasyonu olabilir. Bu konuda e, bir üroloğa müracaat edip muayene olmasını ben tavsiye ederim. Evli olması gerekmiyor. Evli olmadan da gidip e, merak ediyorsa bir ürolojik muayeneye girebilir ve aynı zamanda bir sperm analizi yapılarak sperm kalitesi incelenebilir. Erkeklerin üreme e, ile ilgili e, yaşam boyu sperm ürettiğini biliyoruz. Ancak sperm kalitesi yaşla birlikte özellikle kırk yaşını aşmış olan erkeklerde gitgide düşmekte ve çocuk sahibi olma e, olasılığı da kadınlardaki gibi düşebilir. Yani bu her, her erkekte olacak demiyoruz ama e, mesela sağlığına çok dikkat etmeyen, beslenmesine dikkat etmeyen, e, düzenli spor yapmayan, işte kötü alışkanlıkları saymak gerekirse sigara, içki gibi e, ve bu erkeklerde özellikle tabii kendi vücuduna iyi bakmama gibi bir durum da söz konusu olduğu için gençliğin verdiği şekilde bu ilerleyen zamanla birlikte sperm kalitesinde olumsuz yönde etkileyebilir ve aynı zamanda yapılan çalışmalarda elli yaş ve üzeri çocuk sahibi olan erkeklerde çocuklarda doğumsal olabilecek bir takım sorunların da arttığını göstermiştir. O nedenle e, üreme için önemli olan genç yaştaki çağları atlamamak gerekiyor. Yani çocuk sahibi olmak için ileri yaşları, ay işte e, benim e, işte akademik kariyerim var, işte e, biraz daha şu işimi yoluna koyayım gibi bahanelerle e, bu otuz beşli yaşları çok aşmamak gerekiyor bence. Hem kadın için zaten bunun önemli olduğunu biliyoruz ama erkek için de aynı şeyleri söyleyebilirim.